Yeni mezunlar önerim şu olur. İlkokuldan başlayarak üniversite hayatı sonuna kadar ciddi bir eğitim alıyor herkes. Ama bu eğitim biraz daha tek taraflı bir eğitim. Her ne kadar bazı okullarda farklı olmaya çalışsa da siz bir sınıfa gidiyorsunuz. Sizin nerede, hangi saatte, hangi derse gireceğiniz belli. Siz oturuyorsunuz ve size bir şekilde bir bilgi veriliyor. Ve siz de o aldığınız bilgiyle ya bir proje oluşturuyorsunuz ya bazen onunla ilgili bir diyaloğa giriyorsunuz ama sonuçta biraz daha sizi sistem yönlendiriyor. Özellikle bizim Vodafone'daki iş hayatına baktığımızda evet tabii ki burada yöneticilerimiz var. Tabii ki kişileri biz yönlendiriyoruz, ne yapmak istediğimizi anlatıyoruz. Ama aslında biraz burada artık kişilerin, yeni gençlerimizin, Türkiye'nin ve dünyanın nereye gittiğini bilerek artık burada Vodafone'da ne yapmak istiyorlar, ne sorumluluk almak istiyorlar, hangi alanları gelişim alanları olarak görüyorlar artık biraz daha kontrolü kendi üzerlerine alıyor. Hem Vodafone'u hem de kendi kariyerlerini kendileri yönetiyor olmalarını aslında biraz daha bekliyoruz. Yani somut olmak gerekirse biz burada yeni almış olduğumuz bir arkadaşa bir sene sonra gel seni buraya terfi edelim demiyoruz. Biz diyoruz ki bizim sana önerdiğimiz rol bu. Satın almada önce teknik satın alma yapabilirsin. Daha sonra teknik olmayan satın alma yapabilirsin. Buradan finansal destek bölümüne geçebilirsin veya pazarlamaya geçebilirsin. Biraz daha arkadaşların yeni iş hayatına girdikten sonra kendi kariyer patikalarını diyelim tercih etmelerini bekliyoruz ve biz de onlara bu anlamda destek olmak üzere tabii ki çok çeşitli araçlarımız var. Hatta bir kariyer patikaları kılavuzumuz da var. Ve günlük hayatta da yaptıkları her işte işi bitirmek, bir ödevi teslim etmek değil de gerçekten fark yaratmasını, o yaptığımız işin müşteriye bir artısı olabileceğini görmelerini ve ona odaklanmalarını bekliyoruz.